Sevgili YouTube, sevgili Facebook, herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte başta da gördüğünüz üzere Al Fakher Crown Bar'ların 12K'lık bir çekim testi ve tat olarak sizlere birkaç yorum yapacağım. Bundan yine yalan olmasın 2 ay öncesinde sizlere bir video paylaşmıştım Al Fakher Crown Bar'larla ilgili. Çok fazla altına da yorum aldık. Nereden alabilirim, nereden temin edebilirim, bu ürün nasıldır, nasıl değildir. Ben de sizlere dedim araştırıyorum, yok şöyle böyle vesaire vesaire diye. Ama çok şükür ki bir arkadaşımız imdadımıza koştu. Instagram üzerinden öncelikle size bunu belirteyim. Bana ulaşırsanız bu arkadaşın iletişim bilgilerini sizinle paylaşacağım. Gerçekten aradığımız tadı bence bulduk. Vape'ler anlamında ya da elektronik sigara anlamında diyebiliriz. Şimdi yine belki önceki videolardan da gelen olacaktır ya da önceki videoyu görüp de bunun videonun altına yine yorum atacak olan değerli izleyicilerim olacaktır. Ama onlara şunlardan bahsetmem gerekir öncelikle. Biliyorsunuz Vozol kullanmayın adlı bir video paylaştım. Bu videoda ortalama 50 bin küsür izlendi ve altına da birçok yorum aldık. İyi yorum aldık, kötü yorum aldık. Zaten hani bunlar sonuç olarak nikotinli ürünler. Yani nikotin bazlı bir şeyin ne kadar iyi olabilir? Değil mi? Nikotin sonuçta değil mi? Zararlı bu akciğere, bunun zararı var. Ya da alkol kullandığımız zaman değil mi? Nereye zarar var? Böbreklere zarar var. Biz bunları hep söyledik. Bunları hep biliyoruz. Değil mi? Burada hiç sıkıntı yok. Bu, aynı şekilde vozolda da, nargilede de, sigarada da, yani bunların hepsinin teker teker her insanda farklılık gösterebilen zararları vesaireler mevcut. Öncelikle bunu aklımızdan çıkartmayalım. Çünkü bu giriş kısmı önemli. Yani ben burada bir şey anlatırken bazı arkadaşlar ya kardeşim nargile çok mu yararlı da sen nargile içiyorsun da vozolu kötülüyorsun? Ya da şimdi bu video için kardeşim vozol Al Fakher çok iyi de vozol mu çok kötü diyenleriniz de illaki olacaktır. Tabii ki de saygı duyarız bütün yorumlara, iyisine ya da kötüsüne. Ama benim burada anlatmak istediğim şey şu. Şu anda bu videoyu kim çekiyor? Ben çekiyorum ve benim bedenimde, benim vücudumda olan rahatsızlık ya da olmayan bir sıkıntı bana yaratmayan durumları sizlere aktarıyorum. Bu kişiden kişiye, durumuna göre, pozisyonuna göre, yani bunlar değişkenlik gösterebilen detaylar. Bunları unutmayalım. Ve yorum yazarken de bunlara dikkat edersek çok mutlu olurum. Kimi vardır? Örnek veriyorum. Günde belki sallıyorum şu an içmediğimden dolayı 5 litre alkol içer, bir şey olmaz. Kimi yarım litre alkol içer, bayılır gider. Yani bu bünyeyle sizin sağlığınızla alakalı olan bir durum. Lütfen bunları aklımızdan çıkartmayın. Öncelikle bu benim kendi şahsi yorumum. Şimdi gelelim. Bu biliyorsunuz bizim önceki ürünümüz olan Al Fakher'in yine Dubai'den almış olduğum tek ürün. Tatlı naneydi galiba. Şurada yazar. Aşağısı da bu şekildeydi. Şarj portu ve diğeri de hava menfeziydi. Bir çekelim, şarjı var mı bilmiyorum ama bir deneyeyim tekrardan.
Şarjı yok büyük ihtimalle ki zaten tadı da bitik ama gerçekten hani bu olsaydı bu ürünü sipariş verecektim. Tatlı nane gerçekten çok güzel bir tadı var. Ama bitik. Yani bunu bilerek gösteriyorum size. Hani yapısı anlamında bir bakın. Şimdi kıyaslayacağız çünkü ürünü sizlerle birlikte. Bu şekilde yani burada Made in United Arab Emirates yazıyor. Birleşik Arap Emirliği yazıyor. Diyelim bunu böyle buraya bir koyalım. Şimdi bu böyle. Şimdi kutusu da bunun. Kutusunu tabii attım oradayken, Dubai'deyken ama kutusunda normal. Şurada bir şeyi ne diyelim buna? Tıkacı diyelim. Kapatma yeri diyelim. Ağızlığı diyelim ya da ne bilmiyorum artık. Ne demek lazım buna. Kapataç vardı ve o kadar poşetin içinde geliyordu bu ürün. Başka bir şeyle gelmiyor. Şimdi bunu bu kenara alalım. Klasik zaten dediğim gibi Type-C. Şuradan da havalandırma. Ve bunu çevirdiğiniz zaman, tam tur çevirdiğiniz zaman şöyle open kısmına geldim. Open kısmına geldiğiniz zaman şuradan hava atıyordu. Yani nane tadı hala geliyor ama dediğim gibi az. Bu arada bunların dolumlarıyla ilgilenen arkadaşlar varsa, bu videoyu izliyorsa bana ulaşırlarsa çok sevinirim. Bunu doldurtmak istiyorum eğer bu işte uğraşan arkadaşlar varsa diyelim. Şimdi geçelim diğer ürüne abi. Evet. Cool Mango. Bunları açtım zaten. Zaten fark etmişsinizdir. Şu şekildeki kenarı. Şu şekilde de şöyle diğer tarafı. Şurada tabii ki de bir bandrol mevcut. Kutusundan şöyle çıkartalım. Poşeti de yine atmadım kutuların poşetlerini. Birebir aynıydı çünkü. Birebir aynı. Bak. Bu Dubai'den aldığım ürünün poşeti de buydu. Birebir poşet moşet vesaire olarak aynı. Şimdi tabii sorular gelecek. Abi bunun ya şu poşeti üretmek çok mu zor? Ambalaj üretmek çok mu zor? Bandrol üretmek çok mu zor? Tabii hepsine katılıyorum. Bunların hepsini üretmek çok basit. Ama ne yapalım? Elimizde ürün yok. Yani evet ben bundan aldım abi. Kardeş, dost neyse. Ve seninki gibi değil diyen varsa bana Instagram üzerinden ulaşsın. Kıyaslayalım bakalım. Ama bundan başka ürün yok zaten. Yani bu birebir orijinal olduğunu ben sizlere söylüyorum burada. Öncelikle onu aktarayım. Bu şekilde dediğim gibi poşeti birebir aynı. İçinden bakın tıpaç dediğim nokta şöyle bir mevzuydu. Daha buna da olur zaten. Birebir zaten beyaz. Şu şekilde. Diyelim poşeti yerine koyalım. Bu Cool Mango biliyorsunuz. Ne King'ti bilmem ne King'ti, unuttum adını ama onu çok beğenmiştim. Yine Dubai'den almıştım. Ve çok güzel de bir içimi vardı Mango'nun. Mango'dan devam ediyor. Vozol'u denemiştim 20K. Beğenmedim. 4-5 günde de bitirdik yani 20K'yı. Şimdi şurada Cihazın kendisi bu. Şöyle de güzel bir şey koymuşlar. Bir boyun askısı koymuşlar. Belki nargile içen arkadaşlarımız bilirsiniz. Sipsilere böyle özel sipsiler çıktı. Onların da böyle bir boyunluk geliyor. Yani bunu işiniz bittikten sonra nargile içiyorsanız şuradan kesip şu şekilde sipsinize takabilirsiniz. Güzel bir Al Fakher yazılı şey geliyor. Şu şekilde de bir tutma kısmı var. Şuradan şöyle ağzını açıyorsun. Ve bunu da aynı tam tersi şekilde tıklatıp şöyle kapatıyorsun. Olay bitiyor. Bunu şimdi çıkartmıyorum zaten. Diğerinde göstereceğim kenarlarını falan. Yan yana da kıyaslarız. Şöyle bir ufaktan bir bakın. Altlarına vesaire de. Biraz farklılıklar mevcut tabii ki de bu 12K olduğu için. Şimdi 12K'lık mevzudaki olay nedir? Şimdi tekrardan şu alt kısım havayı atabileceğiniz kısımdır. Yani difüzör diyorum, özür dilerim. Nefes boşaltabileceğiniz yerdir. Nargile'de buna closed chamber diyorlar ama buna da closed chamber sistemi tam tahliye. Şimdi geldi Türkçesi aklıma. Tam tahliye diyebiliriz buna, bu yere. Closed chamber yani tam tahliye. Bunu böyle az yaparsanız az satar falan filan. Full de açalım. Şurada sarı nokta. Sarı noktada bunu çekerken, içiminizi yaparken bir nargilenin su sesinin fokurdaması geliyor. Fur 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 diye. Bunu da buraya tuşa basarak kapatabilirsiniz. Böyle bir şey düşünmüşler. Onun dışında dijital bir panel var. Bu sallayarak vesaire çalışmıyor. Sadece içim anından sonra çalışıyor. Hemen gösterelim. Kısa bir çekim. Bakın. Burada gösteriyor. 100 likitte düşmüş mü? Bir bakalım. Yok, şarjmış. Şarj, likit. Tam likit 100. Diğeri 66 olan şarjmış. Özür dilerim. Tam bir çekim gösterelim. Bir duman performansına bir bakalım beraber. İnanılmaz. Gerçekten o mango tadını buldum. Yani Vozol'da dediğim gibi Vozol 20K yeni çıkan modellerinde bu mango tadı yok. Yani Vozol'da zaten genel anlamda sadece Blue Raz'ı seven bir kişiyim. Ama bu diyorum Al Fakher ürünleri inanılmaz kalitede, bence piyasayı sallayacak yani. Vape kullanan arkadaşlar bunları yönelecek. Beni biliyorsunuz genellikle nargile içtiğim için ve nargile içerikli genellikle içerikler geliyor kanala. Fakat şu son sıralar bunun da hatırlatmasını yapalım. Belki yayınları izleyip de gelenler olur. Onlara da tekrardan teşekkür ederim. Biliyorsunuz yayınlara başladık. PlayStation'dan yayınlara başladık. Call of Duty oynuyoruz. FIFA 25, FC 25 desek daha oynuyoruz. İstek oyun videolarını çekiyoruz. Sizlerle paylaşıyoruz. Güzel anlarımız var canlı yayında. Keyifli geçiyor. Buradan ilgililere de sesleniyorum. Sizleri bekliyoruz. Buyurun gelin yayınımıza. Ekstradan da yine tabii Al Fakher olsun, teknoloji olsun, nargile olsun vesaire vesaire gibi videolarda ara ara da olsa kanala düşecek. Bunların da bilgilendirmesini yapalım. Çünkü bu kanal zaten kurulurken biliyorsunuz nargile üzerine kuruldu. Eski izleyicilerim için söylüyorum. Yeniler tabii ki de şu anda oyunla biliyordur belki çoğunluğu. Bu şekilde de ufak bilgilendirme yapalım. Şundan son bir çekimimizi daha yapalım dostlar. Ondan sonra üzüm naneye geçelim. Sonra üçünü de yan yana bir alırız zaten.
Gerçekten inanılmaz. Yani abartmıyorum. Gerçekten tadı. Bazı YouTuber'lar yapar ya, o inanılmaz abi ya, inanılmaz bir özellik olmuş. Yani o anlamda değil. Gerçekten samimi olarak konuşuyorum. Güzel bir tat olmuş. Ha, tabii şimdi bunda biliyorsunuz bende hiçbir şekilde bir sıkıntı olmamıştı. Öksürük, işte affedersiniz balgam vesaire gibi hiçbir sıkıntı olmamıştı bu üründe. Bunda olacak mı bilmiyorum. Tabii bunu kullanımdan sonra yani ortalama 2 hafta, 3 hafta sonra yine bir video yenileriz. Bir 3 haftalık kullanım ya da ne kadar gitti. Çünkü ben çok fazla içiciyim nargileyi. Ondan dolayı sürelerini sizinle paylaşırım ve bana dokundu mu dokunmadı mı bunlar hakkında da sizlere bir şeyler aktarırım. Bir de tahliyeyi gösterelim. Bu şekilde. Diyelim. Kapatalım. Şöyle kapakta da bir Al Fakher tacını görebilirsiniz. Al Fakher büyüksün diyoruz. Aslında satıcımız çok büyük. Gerçekten satıcımız çok büyük. Bizlere bu ürünleri ulaştırıyor. Arkadaşlar bunun da üzüm nanenin kutusu da yine aynı. Bir farklılık göremeyeceksiniz. Birebir aynı. Buradaki tek olay şu. Şimdi bu arkadaşların başına gelebilir. O yüzden bunun bilgilendirmesini yapıyorum. Az önceki bu şey kısmı, şu kapak kısmı var ya dostlar. Bunda fabrikasyon hatası olmuş ve gelmemiş. İp nerede diye soracak olursanız onu da nargilenin o dediğim gibi sipsisine taktım şu anda Al Fakher yazılı olduğu için. Haberiniz olsun. Bunda bu şekilde gelmiş. Sadece bir gövde kısmını tutacak yeri gelmiş. Üstü gelmemiş ama bu fabrikasyon hatası. Sakın bu çakmadır, makmadır vesairedir diye düşünmeyin. Çünkü ürünler dediğim gibi orijinal ürünler. Poşetini de gösterelim. Aynı ama bir şöyle gösterelim. Diyelim. Poşetini içine koyalım. Üzümden çekelim. Üzümü az bir şey sizler karşısında bir yorumlayayım. Kapak, orijinal kapağı zaten budur. Aynı bundaki gibi, yani içinden çıkan gibi. Bunu açalım. Kenarlarını bir gösterelim yine. Şöyle. Mangoyu gösterdim mi bilmiyorum ama. Şurada yine bakın. Made in United Arab Emirates yazıyor. Keza bunda da aynı şekilde. Ve şunu da göstereyim hazır. Üçünü. Bunda da bu şekilde. Yani yazı fontları şimdi belki net gözükecek mi bilmiyorum ama mavideki Dubai'de aldığımın yazı fontu daha büyük. Tabii ki de bu 8000'likti. Bunun etkisi de olabilir. Unutmayın. Onun dışında hani kenarlarına bakıyorum. Dikişli bir yapı kullanılmamış. Bunda bir ince bir dikişli yapı geçiyor. Kenarından şuradan görebilirsiniz.
Ama kenarları vesaire aynı. Yani dikişli bir yapı derken bir ince gibi de geçmiş olabilir ama elime dediğim gibi çok temas etmiyor. Belki de dikişli yapı geçmiştir. Çünkü çok ince yapılmış. Biliyorsunuz modelden modele göre de farklılıklar gösteriyor. Bu 8000. Bunun belki 20 binliği vardır, 30 binliği vardır. Bilmiyorum artık. Onlarda da farklılıklar vardır. Yine fotoğraf bulabilirsem yurt dışındaki fotoğrafları da paylaşıp kenara koyarım. Ve evet, üzüm nane aromamız. Şöyle deneyelim. Bakalım orijinal. Bir kere içtim ben ama tam alamadım. Şimdi sizin karşısında birazcık daha fazla çekim yapacağım. Acaba o bildiğimiz üzüm nane mi? El Fakir'in bilirsiniz dostlar. Al Fakher kullanan üzüm nane içenler. Böyle başlayalım. Açık mı? Open, open, tamam. Tabii ki de hani orijinal içtiğimiz zaman Al Fakher üzüm naneyi nargile de içtiğimiz zamanki o sertliği vermiyor. Fakat aroma ve tat olarak çok başarılı. Bunu da sesi de bir göstereyim. Çıkacak mı ses bilmiyorum. Biliyorsunuz arkadaşlar mikrofonumuz yok. Şöyle biraz yaklaşayım kameraya hatta. Böyle bir sound bar koymuşlar. Umarım ses geliyordur. Gelmiyorsa da zaten ben telefondan bir ses kaydı alıp videoya yerleştiririm bu sesi. Böyle nargilenin ses çekince fokurdama sesi geliyor. Tek tuşla da kapanıyor. Kapandı galiba, bakalım. Kapandı. Tahliyeyi gösterelim tekrardan. Bu şekilde. Yani dediğim gibi iki üründe gerçekten söylüyorum, samimi olarak söylüyorum. Gerçekten çok başarılı olmuş. Hani şöyle üç ürüne de baktığımız zaman bence piyasadaki şu ana kadar kullanmış olduğum, çok da tecrübeli değilim bu vape elektronik nargile konusunda fakat ya da elektronik sigara mı diyelim ne diyelim bilmiyorum. Çok tecrübeli değilim ama benim kullanıp da memnun kaldığım ürünler bunlar dostlar. Vozollar falan. Hani Vozol Blue Raz ya da ayırıyorum. Blue Raz aroması gerçekten çok farklı. Onda sadece 8000'likti galiba. Kanalda var videosu. Çok memnun kalmıştım. Diğer iki Vozol daha denedim. İkisinden de memnun kalmadım. Biri 10.000 12.000'lik galiba. Diğeri 20.000'lik. İkisinden de memnun kalmadım. Sadece öylesine içtik bitirdik. Ama bu El Fakirler aroma anlamında çok başarılı. Bunda mesela yani son zamanlarına geldiğimde bile, yani şu anda bitik zaten, size gösterdim az önce ama bir daha bir çekelim şöyle bir karşınızda. Yani hala yanmış tat geliyor çok ince. Fakat o Nanenin, o tatlı nanenin aroması hala geliyor ki çok başarılı. Tekrardan hatırlatmamızı yapalım. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın dostlar. Sizlerin sayesinde buralara geldik. Herkese sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Canlı yayınlarımız çok izleniyor. Sizlere canlı yayınları bekliyoruz. Oyunları seven ya da oynamak isteyip de oynayamayan varsa durum ne olursa olsun bizlere belirtin, yazın videoların altına yorum olarak. Biz elimizde varsa bu oyun sizlerin karşısında deneyimleriz. Canlı isterseniz canlı da oynarız ya da video olarak atarız diyelim. Tekrardan kendi reklamımızı da yapalım bu videonun altına. Onun haricinde sizlere söyleyeceğim çok bir şey yok. Dediğim gibi bu ürünleri almak istiyorsanız, meraklılar varsa bana Instagram üzerinden ulaşabilir. Sizlere yönlendirme yapacağım. Ki umarım onda da stok vardır. Tabii ki de biliyorsunuz bu ürünler sayılı geliyor. Keşke ülkemizde rahat rahat görebilsek. Keşke daha rahat ulaşabilsek bu tarz ürünlere. En azından içiliyor bu. Yasaksa da zaten bunu komple yasaklayalım el birliğiyle. Bunları kimse içmesin, bunları kimse tüketmesin. Sigara olur, alkol olur, nargile olur, ne olursa olsun. Ama yasak değilse de insanlarımız, halk, vatandaş, keyiftir bu sonuçta bu. Hani bunu ya ben işte mesela ben nargile içiyorum ama artık ben hep bunu içeceğim diyemem. Çünkü ben nargile içicisiyim. Bu keyiftir. Öyle arada sırada, yolda, parkta, bahçede, kafede, işte evde vesaire nargile içemediğiniz, sigara içemediğiniz durumlarda kullanılacak üründür bu. Yani bunlarla sigarayı bırakırım diyen dostlarımız elbette oluyor. Onları buradan takdir ediyorum. Gerçekten büyük bir alkış hak ediyorlar. Bunu içip de sigarayı bırakan ya da daha sonrasında bunu da bırakan olan arkadaşları buradan gerçekten takdir ediyorum. Sevilesi insanlarsınız diyelim. Sizlere anlatacaklarım bu kadar. 17. dakikaya zaten girdik. Bütün detayları da konuştuğumu düşünüyorum. Yani iç detaylarını bilmiyorum. Bunun pamuk yapısı nedir, likit yapısı nedir, nasıl olur, işte yanma sistemi nasıl, hiçbir fikrim yok. Sadece şu arka tarafta ne yazıyordu? 0.60 H resistance yazıyor ve mesh coil pamuk sistemi galiba. Mesh coil pamuk sistemini kullanıyor. Sadece size bunları söyleyebilirim. Başka da onun dışında dediğim gibi sizlere çok fazla söyleyebileceğim. Daha fazla ekstra katamayacağım diyelim. Videoyu tekrardan beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olursanız elbette çok mutlu oluruz diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.